Görev süresi sona eren Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın yerine İstanbul İl Müftüsü Profesör Doktor Safi Arpaguş atandı.
Sayısının artmaya başlamasıyla birlikte insanların bir araya geldiği organizasyonlar iptal edilmiştir.
1967 Amasya Gümüşhacıköy doğumlu Arpaguş akademik kariyerine 1992'de başladı.
Tarihsel sürece baktığımızda Ayasofya zaten etrafındaki medreselerle ilim ve kültür yuvası olarak hizmet vermiş.
2008'de doçent, 2014'te de profesör oldu. 2021'de İstanbul Müftülüğü'ne atanan Arpaguş, aynı zamanda Marmara Üniversitesi Tasavvuf Ana Bilim Dalı Başkanı olarak da görev yapıyordu.
Yaklaşık bir asırlık bir inkıtadan sonra 2020 yılında tekrar ibadethane olarak açılmasından
Sayın Oda Başkanlarım, değerli meslek mensupları, ben de hepinizi şahsım ve kurum adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Öte yandan çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarında da görev değişiklikleri yapıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan atama kararlarına göre Sosyal Güvenlik Kurumu'nda boş bulunan Sigorta Primleri Genel Müdür Yardımcılığı görevine İbrahim Özçelik getirildi.
Toplantıya kurum başkanımız da davetliydi ancak kurum başkanımızın yoğun program nedeniyle gelemedi. O da saygı ve sevgilerini iletmemi iletti.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda da bazı illerde yönetim değişiklikleri yaşandı.
Kurumumuz nüfusun tamamına, neredeyse tamamına hizmet veren bir kurum.